Hepinize merhaba arkadaşlar. Hafsanın Kağıt Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ben böyle minik sürprizler hazırladım ve her sürprizin bir konusu var. Örneğin bu sürprizimizin konusu tavşan. Bununki unicorn, bununki kedi, bununki de bebek ve anne. Gördüğünüz gibi bugün bu sürprizlerimizi açacağız ve bu sürprizlerimiz hem üstündeki e, olan hayvanlar ve eş şeylerle alakalı ve e, Toca Life World karakterleri olarak yaptım. Bunu yine Pink Pink World kanalından esinlenerek yaptım ama benimkinin içinden çıkacak bazı şeyler de tabii dışlarının hepsi farklı. İlk olarak bir sürprizlerimize bakalım. İlk olarak böyle bir tavşan sürprizimiz var. Burada elinde telefon tutan çok tatlış bir tavşanımız var. Unicorn sürprizimiz var. Burada unicorn var. Ama en sevmediğim unicorn sürprizi oldu arkadaşlar. Çünkü içinden çıkacak kız bence çok kötü oldu. Pek güzel çizemedim onu. Kedi sürprizimiz var. Burada çok tatlış bir kedimiz var. Ve bebek ve anne sürprizimiz var. Burada da çok güzel bir Toca Life World'daki biberon var. Ben ilk olarak unicorn'u açmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü unicorn'u çok fazla sevmedim. Ve bakalım bize nasıl bir karakter çıkıyor. Burada unicorn surprise yazıyor ve burada çok tatlış bir unicorn var. Ve her sürpriz paketin arkasına bir şekilde desenler çizdim. Farklı renklerde. Unicorn'unki mavi. O zaman hemen bu sürprizimizi açalım. Bir tanesi tam ucuna denk gelmişti. O yüzden kesmekten korkuyorum. Şimdi o zaman çıkarıyorum. Ta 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 tam. Unicorn kızımız bu şekilde. Eşyaları, saçı ve karakterimiz. Şimdi o zaman kızımıza giydirelim. Şöyle ilk olarak kızımızı buraya koyalım. Saçımız. Böyle e, Tom ve Angela'daki kızın saçına biraz benziyor ama bence bu daha güzel bir saç. E, kıyafeti bu şekilde. Hemen bunu giydirelim. Ayakkabısı bu şekilde. Unicorn kızımız rengarenk arkadaşlar. Böyle bir unicorn tacı var. Üstüne çiçek ve yıldızlar da var. Bunu hemen takalım. Ve bir tane de böyle unicornlu şeklinde bir çantası var. Hemen bunu da eline verelim. Ve unicorn kızımız hazır. Ben kızın neyini çok beğenmedim. Üstünü büyük, büyük çizmişim. Ve kızın kafasını yamuk çizmişim. Bir de saçını aşırı büyük çizmişim. O yüzden bu kızı çok fazla beğenmiyorum. Ama yine de bu da burada dursun. Şimdi bu unicorn sürprizimizi şöyle kenara alalım ve yeni bir sürpriz seçelim. Ee, şimdiki sürprizimiz tavşan arkadaşlar, ben en son açmak istiyorum. O yüzden tavşan en son, çünkü en güzel şey bence bunun içinde. Şimdi kediyi mi açsak, bebek mi anneyi mi açalım? Bence bu sefer kediyi açalım. Evet, kedi paketimiz de bu şekilde. Burada kedi yazıyor ve kedinin E'sini böyle değişik bir stilde yazdım. Bu şekilde baktığımızda da burada E oluyor. Burada kedi yazıyor, burada surprise yazıyor ve burada çok tatlış bu, şey, bu tarafa doğru bakan çok tatlı bir kedimiz var. Burada gri ile biraz üstünden gittim. Bence güzel oldu ve arka şeyimizde unicorn'da maviydi. Bunda da mor. Hemen şimdi bu sürprizimizi açalım. Bakalım bundan nasıl bir karakter çıkacak.
Hepsinden arkadaşlar illaki karakter çıkıyor. Başka bir şey çıkmıyor. Ama bebek ve annede biraz fazla eşya var. Neyse. O zaman şimdi bunu çıkarıyorum. Takıldı bir yere. Heh. Ve ta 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 tam. Bu şekilde çok tatlış bir kedi kızımız var. Şimdi hemen kızımıza bakalım. Evet, kızımız bu şekilde. Biraz tombik bir kız oldu bu ve ağzı da böyle bir şekilde açık. Şimdi hemen kızımızın saçını takalım. Saçı bu şekilde. Önleri biraz dağınık, pembe. Orta boy bir saç. Aslında kısa bir saç. Hatta orta boy. Bakın bu şekilde. Ee, kıyafeti bu şekilde. Kedi kostümü. Kızımıza giydirelim. Kıza biraz büyük geliyor ama kedi kostümü böyle olur. Ayakkabıları da bu şekilde çok tatlış kediler var. Hemen bunu da takalım. Şöyle aşırı derecede tatlış bir, bir şekilde bir şapkası var. Kedi kulakları var. Hemen bunu da takmak istiyorum. Bu şekilde. Ve bu şekilde bir kurdelesi var. Ben bu kurdeleyi şöyle ve yapıştırıyorum ve kızımız çok tatlış oluyor. Ben bunu da şöyle üstüne koyuyorum. Kedi paketinin üstüne koyuyorum ve bunu da unicorn kızımızın yanına koyuyorum. Ee, şimdi tabii ki bebek olanı açacağım. Buradaki biberon aşırı güzel oldu. Ben bunları arkadaşlar çöpe atmayacağım. Kızların içine koyup saklayacağım. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Bütün sürpriz paketlerimi tekrardan açıyoruz. Yok, tekrardan açıyoruz değil de içlerine bakıyoruz. Bakalım neler yapmışım diye. Neyse şimdi biz konumuza dönelim. Buraya bebek ve anne yazdım. Bu herhalde V demekti. Ne demek onu bilmiyorum. Bebek, anne, sürpriz yazıyor. Burada aşırı tatlı bir biberon var. Ben buna aşık oldum. Çok güzel. Burasında kurbağa. E, bu herhalde ne olduğunu bilmiyorum. Burada da kalp vardı. Ama yarım kalmış. Arkası da böyle yeşil. Hemen bunu açmak istiyorum. Ve arkadaşlar bunun içinden çıkacak e, bebek ve anneyle de bir etkinlik yapacağım. Normalde ben o etkinlik için yapmıştım ama bunu da eklemek istedim. O yüzden bebek ve anneyi tekrardan göreceğiz. O zaman bunu da çıkaralım hemen. Ta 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 tam. Bebek ve anne şeyimiz de bu şekilde. Burada bir anne var, saçı. Burada bebeğimiz var. Bebeğimizin bebek arabası, annenin kıyafeti ve tokası var. Hemen ilk olarak anneyi giydireceğim. Bu şekilde bir annemiz var. Çok güzel bir kız. Ve ben bu kadının saçına bayıldım arkadaşlar. Saçı bu şekilde. Kahverengi, uçları sarı. Kıza giydirince aşırı güzel oluyor. Yani bence kız, kız çok tatlış oluyor. Bakın. Bence aşırı güzel oluyor bunu giydirince. O zaman şimdi kıyafetini giydirelim. Ben anneye Toca Life World'da olmayan bir kıyafet yaptım. Çünkü bu Toca Life World'da çok annelerin giyebileceği bir kıyafet yok. Herhalde bebek bakın annelere. Ben de bu şekilde bir kıyafet uydurdum. Bu rahat böyle bir eşofman takımı.
Ve bu şekilde de bir toka yaptım. Bu zaten vardı. Şimdi bebeğimize bakalım. Bebeğimiz bu şekilde. Birazcık böyle saçı çıkmış ve mor bir şey. Bunu bebekleri sararlar ya. Toca Life World'da bebekleri öyle o şekilde. Bir bebeğimiz var. Onu annenin kucağına verelim. Ve bebek arabamız var bu şekilde. Bir de çok tatlı sarı noktaları var. Ve altta çizgiler var. Bunu da bebeğimizin böyle içine koyabileceğimiz bir şekilde yaptım. Bu şekilde. O zaman hemen bakalım nasıl duruyor. Şimdi buraya ben bir e, çift taraflı bant yaptım. Bunu annenin eline koyduğumuzda şöyle. Bakın anne giderse arabayla birlikte gidiyor. Bebeğimizi de hemen içine koyalım. Ve bu şekilde çok tatlış oldu. Dediğim gibi bu etkinliği tekrardan göreceğiz. O zaman hemen bu kızımızı da kenara alalım. Ve son tavşan sürprizimizi açalım. Bu şekilde bence en iyi çizim ilk olarak bebek, sonra da tavşan oldu. Tavşanımızın arka planı bu şekilde gördüğünüz gibi pembe. Burada tavşan sürpriz yazıyor. Ve elinde çok tatlış mor bir telefon tutan ve sanırım aynada kendine bakan aşırı tatlı bir tavşan var. Hemen bu sürprizimizi açmak istiyorum. Benim favorim bu oldu. Çizim olarak da anne ile bebek. Arkadaşlar okulların açılmasına son bir gün kaldı. Pazartesi okullar açılıyor. Ben hiç açılmasını istemiyorum ama maalesef açılıyor. Neyse o zaman hemen tavşanımızı çıkaralım. Ta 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 tam. Bu şekilde aşırı güzel bir Toca Boca kızımız var. Bu şekilde bir kombini, saçı, üstüne bakar mısınız kıyafetine aşırı güzel. Ayakkabısı, çantası, tacı. Çok güzel, mükko. Hemen bu kızımızı çıkarmak istiyorum. Bu şekilde bir kızımız var. Bu normal bir kız. Şimdi hemen saçını çıkaralım. Bu şekilde bir saçı var. Pembe. Ee, kenarlardan topuz ve önlerden biraz bırakmış. Açık bir saç. Evet, bu şekilde oldu. Bu kızın da saçını bir tık büyük çizmişim ama çok büyük değil. Üstü bu şekilde arkadaşlar. Kenarlarda kuleler var. Üstü pembe, altı da bu şekilde sarı bir etek. Ceketi de var üstünde. Hemen bunu da giydirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu ya. Ayakkabısı da çok fazla detaylı. Bu şekilde şuradan böyle pamuk gibi şeyler var. Kuleli. Önleri sarı, altı böyle normal beyaz. Evet, bu şekilde oluyor. Normal böyle bir şey, e, tavşan tacımız var. Bunu da hemen kızı takalım. Aslında bunu takmasak da olur ama e, normal kullanırken bu tavşan paketi olduğu için bunu takıyoruz. Ve bu şekilde çok tatlış kalpli bir çantası var. Bunu da hemen eline verelim. Ve ta ta tam tavşan kızımız da bu şekilde oldu. Benim favorim tavşan oldu arkadaşlar. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, abone, yorum. Bay bay.